Hı hı.
Herkese hayırlı günler, hayırlı işler arkadaşlar. Gel hem böyle gidelim. Kendine de tut. <laughs> Pazara gidiyoruz biz Renan'dan'la. Bak sen böyle yapacaksın, şöyle yanına mı yapacaksın? Bugün de bir pazara varalım gelelim. Hayır. Esiyor abi, değil mi?
Esiyor.
Pazara gidiyoruz. Şöyle geçeyim. Çoktan beri gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Gidiyoruz da Aydın'ın pazarına. Ondan sonra İncirliova'nın pazarına uğrayıp geliyorduk. Şimdi ben de buraya gidelim bakalım. Bizim pazarımızı görelim. Hem dolaşalım azıcık kafamız dağılsın. Şu boş arabaya götürüyor oğlum bak yukarıdan bu da acı böyle ağır.
Ver alayım ben artık.
Azıcık ağır şuna. Bak. O da ağırlık yapıyor sanki ne var bilmiyorum burada. Bir şey olsa Selçuk olsa böyle hep daha güzel gösterir.
Aynen.
Sen at oğlum götür. Ben Selçuk küçücük onu ben bilmiyorum. At.
Beyaz olan mı?
He.
Belki 60 lira ama anne biz onları hep hayvanları oralara götürdük ya bak hayvanların orada tripod falan var. İç tarafta.
Tabii. Şeyde hani
Yani öyle çöpe falan atmadık. Gittiyse o tarafa.
hayır öyle değil bak. Ha, şey oldu ya hani dolap devrildi ya balkonda.
Hı.
O zaman gitti o. Ben gördüm.
Bilmiyorum. Olabilir. 60 da olabilir.
He, hani şey, salçalar aman be domates şuraya devrildi ya. Hızlı gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim de bir dinlene dinlene gidelim demiyor. Ya niye de dönder şöyle beni çekiyor.
Dikkat et bak motor geliyor.
Hı? Az da pazarda görüşürüz bakalım.
Hı, hoca.
O olmuyor herhalde burada.
He?
Olmuyor herhalde burada. Tam var. Valla. Tam var.
Yukarıda bir şey yok fazla sanki. Bak 3 kilo patates 25 liraymış.
Değil mi?
Yani daha uyguna geliyor. Ama patatesden al.
Güzelini alan da soyması kolay olur.
Abicim hoş geldiniz. Buyurun.
Kırmızı samsak mı? Kim bakıyor? Kız taş gibi vallahi. Abi sen kim bakıyorsun?
Az yemedik. <laughs> Şu ne çiçeği anne? Şu.
Hani hala evin önünde var ya. Mor mor.
Orkidelere bak.
Salı günü gel abla. İşte ben savcı bölümden. Bir tane böyle iri yapraklı çiçek var.
He?
İri yapraklı böyle çiçek var. Aşağı gidelim mi?
Tamam, alta giriyorsun işte.
Zaten ben aşağı.
Oğlum hadi mama alacağız ben nereden alacağız?
Alın bakalım patates yeni mahsul.
O da güzel mi bilmiyorum.
Bu hafta uygun sanki. Şu ne? Şu?
Şey, Şevketi Bostan.
Ha.
Bak göster.
Sanki bu hafta uygun gibi.
Nereden çek? Ha şuradan çek.
Ha, şurası.
Buyurun abi.
8 lira abi kilo. 5 doldur gel. 8 lira. 5 kilo kır.
Al bakayım.
Kadar.
Buradan mı alacağız diyorsun şey?
Yazacak mı?
Yok ya. Doktorlar var ama benim doktorum gitti.
Bitirdik pazarı.
<laughs> Biz pazarımızı ettik geldik arkadaşlar şöyle ama yorulduk, bittik yolda. Azıcık da şurada oturalım dinlenelim dedik. Nefesimiz daraldı geçti. Abo. Hava bile de olsa zor be sıkılma.
Başka senin gibi durdu mu sıcak ama hava değil mi?
Vallahi sıcak.
Hareket edince sıcak.
Nefesimiz daraldı. Çoktan beri de video çekmiyoruz arkadaşlar. Otel kapandı kapanmadan düğün yaptık. Düğün geçti. Adam hastalandı. Çekmiyorduk. Çeksen de laf ediyorlar, çekmesen de laf ediyorlar. Öyle işte. Biz de öyle öyle de laf, böyle de laf, en iyisi çekem dedik. Ondan sonra öyle işte. Azıcık hem dinlenelim hem sohbet edelim dedik. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler 4 aydan beri hastaneye Aydın'a git gel git gel git gel. Günde bazen 2 kere, haftada 3 kere. <coughs> Gittik geldik. Daha da hale gidiyoruz geliyoruz. Öyle işte. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelene razı sağ olun. Allah beterin beteri varmış. Rabbimize Allah'ım. Hep hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Güzel Allah'ım yaradan Mevlam. Burada da yataklara yatıp kapılara baktırmasın. Yoğun bakımdan önünden de bekletmesin güzel Allah'ım. Gerçekten çok zor. 4 ay oldu. Çok uzun bir süreç. Gerçekten çok zor geldi bize. Sonuçta evinden biri eksiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Allah'tan gelene de razıyız.
<clears throat> İnsanoğlu ne hayaller kuruyor, nelerle karşılaşıyor. Bu hayal bırakan kader gülenmiş. Öyle işte. Tam rahat edeceğiz dediğimiz vakitte babası hastalandı. Öyle işte. Öyleken öyle böyle. Güzel hava iyice sıcak.
Hı.
Valla.
Çok güzel.
Sıcak maşallah. Böyle bir pazar videosu olsun arkadaşlar. Şöyle bir maşallah kovası aldık. İçine de çıra tabii, biz köylü insanız ya, <laughs> yakıyoruz yani. Ocak yaktığımız için. Kollarımı kopardı vallahi.
Ağır ağır.
Şey, hep o nene bu nenenin çıraları güzel oluyor.
Yerini mi değiştirmiş?
He, aşağı gitmiş. Bakana bakana neni orada buldum. Öte, ama biraz uzun kesiyor ama olsun. Kendimiz parçalayacağız galiba evde. Ama çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Vallahi. Şöyle de yiyecek içecek eve işte. Aydın'a gittiğimizde Aydın'ın pazarından düzülüyorduk. İncirliova'nın pazarından düzüyorduk. Hadi dedik biz de böndük. Canımız sıkıldı evde de. 4 aydan beri evdeyiz. Bir yere çıktığımız yok. İşte hastane, ev, hastane, ev. Bir kere dedik azıcık dolaşalım gelelim, kafamız dağılsın dedik Handan'a. Öyle işte. Kapatayım.
Hı, kapatayım. Devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.